İyi akşamlar.
Pınar Hanım, Yiğit Bey, merhabalar.
Akşamın çifti olarak
Şöyle yapar mısın? Nasıl?
Şöyle.
Rujum bulaşmış. <laughs>
nasıl geçti yemek?
Çok güzeldi valla. O kadar çok çalışıyoruz ki yani bayağı şey yapımcıya da şeyi söyledim. Lütfen dört haftada bir bu olsun lütfen falan diye. Çok güzel geçti.
Takip ediyor musunuz?
Tabii ki.
Zorla takip ettiriyorum. <laughs>
<laughs> Hiç öyle değil. Gayet iyi, gayet iyi. Çok iyiydi.
En sevdiğiniz oyuncu kim?
<laughs> Cevabı çok zor değil galiba.
Sizce?
Bence Pınar Hanım.
Öyle. <laughs> Aynen, çok başarılı
Evet, güzel geçti.
Siz de bu akşam yalnız bırakmadınız, nasıldı içeride?
kendisi. Çok iyiydi yani işte ekiple beraber, yani Pınar'ın ekibiyle beraber.
Kendi dizisini izlemeyip yanıma geldi. Onun da bugün dizisi vardı çünkü.
<laughs> Ne kadar tatlısın canım benim.
Nasıl bir fedakarlıktır efendim?
Sabah izleyeceğim, sabah izleyeceğim, sabah izleyeceğim. Çok zor değil.
<laughs> Ay bayağı şey yaptım.
<laughs> Sabah izliyor olacağım.
Kendi dizisini izlemiyormuş gibi oldu şimdi Pınar Hanım.
Olsun, yarın izler.
Yo yo ya iz, izliyorum. Sabah izleyeceğim yani. Aynen.
Evet, iki tarafta çalışıyor.
Aynen öyle, yarın izler.
Zor oluyor mu peki ilişkiniz?
Ya, yani çok zor olmuyor. E, işte arada görüşemiyoruz, arada görüşüyoruz falan, öyle devam ediyoruz.
Ya yoğun çalışıyoruz ama şey, ben zaten röportajda da bunu söylemiştim galiba.
Sarı biraz.
Hani eve geldiğimde onu görüyor olmak benim için yeterli oluyor. O yüzden şey güzel geçiyor yani. Özlüyoruz ama güzel. Çalışıyor olmak çok güzel bir his.
Birbirinize olan aşkınızı her an böyle ilan etmeniz çok güzel.
<laughs> Teşekkür ederim dostum ya.
<laughs>
Senin bunu, <laughs> senin bunu takdir etmen ayrıca güzel. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Peki e, Pınar Hanım,
Arkadaşlar kaçalım mı ufaktan biz ya? Çünkü...
Demet Hanım da size de bir destek
önümüzdeki aylarda
Heh.
vermişti.
Demet Hanım mı?
Değil mi?
Demet Hanım mı?
önümüzdeki aylarda altı kere ödülleri için
Demet Akalın. Ha, evet Demet Akalın, çok teşekkür ederim ya gerçekten. Ama diziyi çok fazla kişi izliyor ve çok mutlu oluyorum o yüzden. Hemen paylaştım zaten farkındaysanız hikayede. Çok mutlu oldum, sağ olsun gerçekten.
Arkadaşlar çok teşekkür ederiz.
Güzel giden de bir ilişkiniz var.
Haydi çok sağ olun.
Evet, onu konuştuk ya zaten.
Evlilik, evlilik,
Hayır,
Dur daha, dur daha.
e-
saçmalamayın.
Saat kaç abi?
<laughs>
evlilik düşünüyor musunuz?
<laughs>
Var mı ufukta?
Hadi beyler.
Yani şu an düşünmüyoruz.
Yok hayır.
Çok teşekkür ederiz.
Aileler tanıştı mı?
Çalışmayı düşünüyoruz sadece. Çok sağ olun.
Aynen, çalışmayı düşünüyoruz.
Çok teşekkürler.
Size kariyer.
Buyurun efendim.
Çok sağ olun.
Hadi gel.
Teşekkür ederiz.
İyi akşamlar arkadaşlar. Kolay gelsin.
Hadi görüşürüz.